Selamünaleyküm. Dünyada ne olmuş ne bitmiş hızlıca aktaralım. Öncelikle dostlar, bir önceki videomuzda Karabağ'da Rus askeri üssünün vurulduğu görüntüleri paylaşmıştık. O videodan bu yana yeni gelişmeleri aktaralım. Azerbaycan medyasında yeni haberler var. Rusya barış gücüyle birlikte Azerbaycan ordumuzun Hocalı'ya girdiği yönünde de bölgeden ilk fotoğraflar paylaşılmaya başlandı. Şu ana kadar Hocalı'ya dair herhangi bir haber olmadığını söylemiştik. İlk fotoğraflar ortaya çıkmaya başladı. Hocalı bölgesine girişle ilgili Azerbaycan medyasında son dakika haberleri arka arkaya paylaşılıyor. Son dakika Azerbaycan ordusu Hocalı'ya girdi mi şeklinde haberler paylaşılmış. Burada ise yeni fotoğrafların yayınlanmadığını görmekteyiz. Sadece kısa bir bilgilendirme paylaşılmış. Ön bilgi saflarındaki kaynaklardan elde edilen bilgiye göre bilginin henüz resmi kaynaklar tarafından doğrulanmasa da Azerbaycan ordusunun Hocalı bölgesinin merkezine girdiği belirtiliyor. Biz bu olaylarla ilgili 3 adet daha fotoğrafa ulaşmış durumdayız. Her ne kadar Azerbaycan medyasında bir fotoğraf paylaşılsa da 3 adet fotoğrafa daha ulaşmış durumdayız. Bu arada dostlar, Ermenistan'ın 1. Karabağ Savaşı ile ilgili sözde zafer anıtı olarak tanıttığı işgal döneminde Şuşa Hankendi yolunda yer alan tank Bakü'ye getirilmiş durumda. Bulunduğu yerden kaldırılarak dün Bakü'ye gönderilen tank, Azerbaycan ordumuzun 2. Karabağ Savaşı sırasında Ermenistan ordusundan ele geçirdiği silah ve askeri teçhizatların sergilendiği Savaş Ganimetleri Parkı'na yerleştirilmiş durumda. Yani açık hava müzesine konuldu. Çok sayıda Azerbaycanlı bir zamanlar işgalin sembolü olan tankı görmek için Savaş Ganimetleri Parkı'na gelmiş durumda. Yine Ruslar da üstlerinde herhangi bir hasar olmadığına yönelik haritalar üzerinden paylaşımlar yapmışlar. Sözde Rus barış güçleri yeni bir video paylaşıyor. Karabağ'dan ayrılanlar da Goris'te konaklayacaklar. Ermenistan tarafından bu şekilde bir açıklama yapıldı. Bu arada İran'dan Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres'e skandal bir teklif geldi. İran Devlet Medyası Mehr Haber Ajansı, Cumhurbaşkanı Reisi'nin New York'ta 78. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu çerçevesinde bir öneri yaptığından bahsediyor. Bu öneri tabii ki de asla kabul edilemez bir öneri. Ne derseniz, İran askerlerinin barış koruma görevlisi olarak Karabağ'a gelmesi teklif edildi. BM Genel Sekreteri Guterres, ülkenin Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin önerdiği gibi İran birliklerinin dünya çapında barış gücü olarak hareket etmesi fikrini onaylarken, İran Cumhurbaşkanı Siyasi İşler Danışmanı Muhammed Çemşidi sosyal medyada barış güçlerinin bu noktaya konuşlanması önerisinden bahsediyor. Günün skandal gelişmelerinden bir tanesi İran askerlerinin barış koruma görevlisi olarak görev yapma fikrinin Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri tarafından onaylanmış olması. Bilindiği gibi bir önceki videomuzda aktarmıştık. Ermenistan medyası şu haberi servis etmişti. 23 Eylül'de 11.15'te İran bölgede en ufak değişikliğe bile izin vermeyecek başlığıyla haber servis edilmişti.
Ermenistan medyası tamamıyla İran'ı konuşuyor. Sürekli olarak İran'la ilgili haberler paylaşılırken yine 23 Eylül'de saat 12'de Reisi, Karabağ Ermenilerin güvenliğinin sağlanmasının önemli olduğunu vurguluyor. İran Cumhurbaşkanı Reisi Ermenilere destek açıklamasını yaparken İran Silahlı Kuvvetleri'nin bölgedeki varlığı bölge jeopolitiğinde, sınır değişikliğinde herhangi bir değişikliği önleyecektir açıklamasında bulunurken Karabağ şüphesiz Azerbaycan'ındır. Ancak Ermenilerin hakları, bölgedeki güvenlik ve sınırların korunması gerekiyor açıklamasında bulundu. Bu küstahların açıklamasını maalesef sürekli olarak aktarıyoruz. Yine bir diğer küstahlık, Almanya Başbakanı Olaf Scholz kendisi açıklamalarda bulundu. Karabağ'da sözde etnik temizliği önleyin açıklamasını yapıyor. Almanya Sosyal Demokratik Partisi'nin Federal Meclis'teki grubu Azerbaycan'ı Karabağ bölgesinde güç kullanımına derhal son vermeye çağırmış durumda. Oysa ki çoktan bilindiği gibi Ermeniler teslim olmuştu. Hala bu tarz haberler yaparak kendi vatandaşları için algı oluşturuyorlar. Yine Mirzoyan, Ermenistan Dışişleri Bakanı Fransa Dışişleri Bakanı ile görüştü. Fransa Dışişleri Bakanı'nın endişeli görünüşü ise dikkat çekiyor. Karabağ halkına yönelik sözde saldırılar konuşuldu şeklinde yine alçak haberler servis ettirirken çok da uzatmayalım, son olarak şunu söyleyelim. Amerika Kongre heyeti Ermenistan'ı ziyaret gerçekleştiriyor. Amerika'nın Ermenistan Büyükelçiliği tarafından bu şekilde bir açıklama yapıldı. Senatör Gary Peters başkanlığında Amerika Kongre heyetinin Ermenistan'a, Erivan'a geldiği duyuruldu. Bu arada Ermenistan silahlarını teslim etmeye devam ediyor. Ordumuz tarafından yeni fotoğraflar paylaşıldı. Bu arada Gürcistan'dan da aslında bölgenin önemli ülkelerinden birisi yeni açıklamalar geldi. Rusya'yı suçlayan bir açıklama yapıldı. Gürcistan Başbakanı Irakli Garibashvili, Gürcistan topraklarının %20'sinin Rusya'nın işgali altında olduğunu söyledi. Garibashvili, New York'ta düzenlenen BM 78. Genel Kurulu bağlamında katılımcılara hitap ediyor. Abaz ve Oset kardeşlerimize sesleniyoruz. Ortak düşmanımız birliğimize karşı çıkıyor. Bizler inanılmaz başarılara imza atabilecek parlak insanlarız. Ancak birlikte uzun vadeli istikrarı sağlarız, büyük yatırımları çekebiliriz, birleşmiş bir ulus olarak tüm potansiyelimizi gerçekleştirebiliriz açıklamasını yaparken bu açıklamaya Abez ve Oset halkından tepki geldiği de Gürcistan medyasından servis edilmiş. Abez ve Oset halkının Rusya'dan memnun olduğu ve birleşmek istemediği iddia ediliyor. Yine Gine Geçiş Hükümeti'nin Cumhurbaşkanı Albay Mamadou Doumbia, Batı demokrasisinin Afrika'da işe yaramadığını belirtirken Afrika artık bize ders vermeyi bırakmalı, bunun zamanı geldi açıklamasını yapıyor. Yine kendisi BM'de bu açıklamaları yaptı. Bir diğer gelişmeyi aktaralım. Rus medyası RIA Novosti son dakika olarak duyuruyor. Rus Silahlı Kuvvetleri'nin keşif birliklerinin tamamı Alman askerlerden oluşan mürettebatla birlikte Ukrayna'ya nakledilen Leopard tankını imha ettiğini duyurdu. Mali'de Gao Havalimanı'nda Ilyushin 76 uçağı düştü. Raporlar uçağın Wagner tarafından kullanıldığını da iddia ediyor.
Düşüncemiz ve amacımız Türkiye olarak ve Türkiye-Azerbaycan Dernekleri Federasyonu ve derneklerimiz olarak Azerbaycan'ın haklı davasında her zaman yanındayız. Buradan da Ermenistan'a seslenmek istiyoruz. 2020 yılında 8 Kasım 2020'de Azerbaycan, Ermenistan ve Rusya arasında imzalanan anlaşmaya uyulmasını istiyoruz. Çünkü biz bölgede sulhun, barışın hüküm sürmesini istiyoruz. Bölgeye barış ve barış gelirse istikrar gelir. Barış gelirse gözyaşı biter. Barış gelirse kan akmaz. Daha 2 gün önce yaklaşık 10 vatandaşımız, bunlardan 6 kişisi polis ekibinden olmak üzere vatandaşlarımız şehit edildi. Bunlar kabul edilebilir bir durum değildir ve Azerbaycan şu anda topraklarında terör eylemleriyle meşgul olmaya çalışan Ermenistan'a gereken dersi vermiştir.
Bugün çok önemli bir gündür. Birkaç gündür biliyorsunuz Azerbaycan kendi ərazisində lokal antiterör əməliyyatına başlamıştı. Bugün aldığımız bilgilere göre karşı tərəf terör ünsürləri Azerbaycanın şartlarını kabul etmiş, ağ bayraklarını kaldırmış.
Teşekkürler.
Sağ olun.